Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber C F Moto yüz elli N K inceleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar ben bu motoru yaklaşık beş aydır kullanıyorum. beş ayda ortalama bir altı bin kilometre falan yaptım. Ee, Eylül, dört Eylül'de satın almıştım. Bugün işte, e, yirmi bir Şubat itibariyle o aradaki deneyimimi aktaracağım ben size. Biraz da motorun tanıtımı gibi bir şey olacak. Gördüğünüz üzere gayet şık, güzel. Ee, şu mavi turkuaz renkler jantlarda ve, e, şaside çok güzel görünüyor turkuaz renk. Aynı zamanda arkada monoşok sistem olduğu için arka taraf daha sportif görünüyor. Yani bir naked, spor naked motora gayet yakışacak şekilde güzel bir motor. Önümüzde bir adet, e, çift kaliperli, arkada yine disk frenimiz var. Onun dışında önde ve arkada çelik fren hortumları var. Bunlar güzel detaylar. Şimdi bunun dışında arkamızda led stop var. Ön tarafta da
Düşüyor, düşüyor, düşüyor.
Su. Ön tarafta da gündüz led ışıkları var. Bunları detaylarda gösteririz zaten sizlere. Ondan sonra önümüzde bir dijital göstergemiz var. Onu da göstereyim size. Buradan modlarını değiştirebiliyoruz. Ee, şu an mesela akü voltajımızı gösteriyor. Ondan sonra harareti. Ondan sonra toplam kilometreyi. Ee, ondan sonra yakıt göstergemizi gösteren bir yer var. Saati gösteren bir birim var. Burada da devamlı olarak hızımızı gösteriyor. Ee, aynı zamanda bunu programlayabiliyoruz. Örneğin şu iki tuşa basılı tuttuğumuz zaman buradan sepa girdiğimiz zaman saati değiştirebiliyoruz. Onun dışında burada R P M, e, daha doğrusu devir saatinin nerede kesiciye gireceğini buradan kendimiz ayarlayabiliyoruz. Baştan sona kadar istediğimiz devirde kesiciye sokabiliyoruz aracı. Ondan sonra burada ekran kontrastını ayarlayabiliyoruz. Şurada. Burada gördüğünüz üzere ekran parlaklığını da burada ayarlayabiliyoruz. Burası böyle. Aynı zamanda burada bir, e, ekonomi ve sport moduna geçiş var. Bunu da burada gösterelim. Mesela bastığınız zaman gördüğünüz üzere sport moduna geçti. Tekrar bastığınız zaman ekonomi moduna geçiyor. Ekonomi ve spor modu arasında ben çok dehşet bir fark göremedim. Sanki böyle hani kalkışlarda çok az bir etkisi var. Ama onun dışında sürüşte veyahut da son hızda ekonomi veya spor modunun ben bir etkisini göremedim çok. Şimdi gelirsek performansa. Performans yüz ellilik bir su soğutmalı bloğumuz var. Motor su soğutma. on iki beygirlik bir güç üretiyor ve altı vitesli bir şanzıman var. Şimdi altı vitesli Ananı avradını. Ha, elimi kesmişim.
Nerede kestin?
Altı vitesli şanzıman var. Bu neye yarıyor? Diğer yüz elli veyahut da yüz yirmi beş bunun klasmanda sayabileceğiniz motorla kıyasladığımız zaman altı vites gerçekten uzun yolda, ya uzun yol demeyeyim de daha doğrusu yüksek süratlerde daha düşük devirler gitmemizi sağlıyor. Performans konusunda kötü bir motor değil. Aslında gayet seri, atik, yavaş kalmıyor. Bu konularda bir sorunu yok. Çok hızlı olmasa da gayet stabil bir şey sağlıyor size. Stabil bir gidiş sağlıyor. Böyle lineer şekilde ilerleyebiliyorsunuz yani. Motor acayip böyle oturaklı gidiyor. Bu sevdiğim yanları. Bu arada şeyleri de söyleyeyim. Arkada yüz otuz lastik, önde yüz lastik bulunuyor. Aynı zamanda motorumuzun üstünde Anlas Torne lastikler var. Bunlar sıcakta güzel ama ıslak havada, daha doğrusu yağışlı zamanlarda yerler ıslakken azıcık nem gördüğü zaman tutun, tutunamayabiliyor, kayıyor. Bundan sonra yakıta gelebiliriz. on litrelik bir depomuz olduğunu biliyoruz. Frenlerden tekrar bahsedeyim. Ön frende, arka frende gayet güzel tutuyor.
Yapayım.
Lastiklerin tabii buna etkisi var.
He.
Ee, arka frenden ben aşırı memnun kaldım.
Fazla mı söylüyorsun abi?
Bu kadar oturaklı.
Ver.
Hani kitlemiyor, çok güzel tutuyor. Tabii buna lastiğin de etkisi falan vardır ama ben frenlerden, önden de arkadan da çok memnun kaldım. Motorun egzoz sesine gelirsek şöyle bir dinleteyim size.
Sen niye giriyorsun?
Motorumuz bu arada enjeksiyonlu.
Böyle var zaten.
Onu da belirteyim tekrardan.
Var.
Böyle bir sesi var. Kötü değil. Bu klasmandaki motorla kıyasladığınız zaman bence sesi de güzel. Aynalara gelirsek aynalar gayet güzel gösteriyor arkanızı. Ben aynalardan gayet memnun kaldım. Oturduğunuz zaman böyle omuzunu izlediğiniz bir şeysi yok, pozisyonu yok. Aynaları çok güzel. Ondan da memnunum. Konfordan bahsedeceksek burada koltuk güzel, kötü değil. Ama uzun yolda biraz ağırtabiliyor sizi. Onu söyleyebilirim. Normal kısa hani otuz dakikalık sürüşlerde falan sizi rahatsız edecek yok, selesi yok. Onun dışında amortisörler çok güzel. Ön amortisörler frenlemenizi çok önemsiyor. Zaten ters maşa sistemi var ön tarafta. Arkadaki monoşok sistem de çok güzel çalışıyor.
Ne yaparsın?
Kasislerde veya çukurlarda gayet iyi sönümlüyor. İyi performans veriyor amortisörler. Yakıt tüketiminden bahsedeceksek yakıt tüketimi gerçekten çok iyi. Benim bundan önceki motorum Bajaj Discover yüz yirmi beş S T'ydi. Onun ortalama yakıt tüketimi iki nokta iki iki nokta üç litre falandı normal kullanımlarda yüz kilometrede. Hani yanılmıyorsam bunda oturup hiç hesap yapmadım ama iki buçuk litrenin çok altında yakıyor yüz kilometrede. Hani bassanız da basmasanız da üstündeki enjeksiyon sisteminin çok iyi olmasına bağlıyorum bunu. Tabii ki altı vites olmasında bir katkısı vardır. Yakıt tüketimi iki litreye çok yakın. Hani iki, iki nokta üç litrenin altında olduğuna yüzde yüz eminim. Hani çok iki litreye çok yakın yakıyor. O konuda çok iyi. Hani ben bu kadar iyi olmasını beklemedim yakıt tüketimi. Bu performansa kıyasla bu yakıt tüketimi süper. Oğlum parmağım devamlı akıyor ama.
Bakayım.
Oturuş şeklimiz gayet spor.
Aynı zamanda motor küçük değil, gayet kalıplı aslına bakarsanız. Bu motor çok küçük görünüyor. Aslına bakarsanız hani canlı gördüğünüz zaman motor gerçekten kalıplı. Şöyle bir oturuşunuz var. Gayet dik ve açık, geniş gidonlu. Renkleri o kadar güzel ki motorun şekli, tasarımı da çok güzel. Bundan dolayı hani trafiklerde, ışıklarda, hani herhangi bir yerde gören motora bakıyor, böyle durup bakıyor, soruyor nedir, kaçlık falan. Motorun şekil şemal on numara. Bunlar çok güzel detaylar. Ben de beğeniyorum. Gayet klas, güzel duruyor motor. Artçı selesinden bahsedecek olursak artçı selesi biraz rahatsız olabilir. Çünkü çok ince ve sert gerçekten. Aa, şundan bahsedeyim size. Ee, şimdi arkadaki çamurluğumuz bizim şurası. Bunu detaylarda da gösteririm. Bu size yağmurlu havalarda veyahut da ıslak bir yerden geçtiğiniz zaman sırtınıza çamur atmasına sebebiyet olabiliyor. Bu her zaman olmuyor ve fazla olmuyor. Bunu söyleyebilirim. Hani tamamen işe yaramaz bir şey değil. Ama bazen bir nebze de olsa sırtınıza gelebiliyor. Her zaman olmamakla beraber. Bunun için şöyle bir şey yapabilirsiniz. Bajajlarda olan şu arka çamurluk, buraya yerleştirilen, şuradan gelip burayı kapatan arka çamurluklar var. Onlardan takılabiliyor bu motora. Öyle bir şey belki yapabilirsiniz. Ben çok ihtiyaç duymadım. Çünkü bana çamur atması gibi olay çok yaşamadım ben. Yağışlı havalarda kullanmama rağmen. Ama böyle de bir şey var. Onu da söyleyeyim, belirteyim sizlere. E, motorun son hızı e, yüz yirmi yedi, yüz yirmi beş. Yani zorlarsanız yüz otuzlara falan düz yollarda görebiliyor. Veyahut da tünellerde, öyle söyleyeyim. Eğer devir limitini yükseklere on iki bin devirlere falan çıkartırsanız e, bayır aşağı, yokuş aşağılara yüz otuzların üstüne, yüz kırklara yakın hızlar görebilirsiniz diye tahmin ediyorum. Ben denemedim. Ben on bin devirde, on bin beş yüz devirde kesiciye girecek şekilde kullanıyorum motoru. Şimdi bu motorla alakalı şöyle bir sıkıntı var. Bu motoru genelde Çin malı olduğu için ve yedek parçasının bulunmayacağını düşündükleri için insanlar bu motordan çok uzak kalıyor. E, şunu söyleyeyim, yedek parça konusunda bir sıkıntı yaşayacağınızı ben düşünmüyorum. Çoğu parçası, hemen hemen her parçası zaten diyelim yağ filtresiydi, hava filtresiydi, cartuydu, curtuydu. Bu tip şeyleri zaten kalyoncu gibi sitelerde bile bulabiliyorsunuz.
Reklam olur. İnternet sitelerinde de.
Olsun, reklam olsun. Kalyoncu'da falan bulabiliyorsunuz. Yaşadığınız şehirde bulamayabilirsiniz. Ben Trabzon'da yaşıyorum. Burada bile bulmanız biraz zor ama internetten arayıp da bulmama şansınız yok. Servis konusunda şöyle bir şey var. Mesela bulunduğunuz şehirde servis olmayabilir ama garanti kapsamı dışında garanti koşulu, hani garanti için servis, onu hariç tutuyorum. Bakımlar için, şeyler için servise de muhtaç değilsiniz. İyi bir ustanız varsa ona da gidebilirsiniz servis için. Ee, şunu da bahsedeyim. Bu motorla e, bir iki defa düştüm. Şöyle söyleyeyim. Düşürdüğü, düşürdüğünüz zaman böyle savrulan, aynası koptu, orası çatladı, burası kırıldı gibi bir motor değil. E, tabii yüksek hızlarda düşmedik. Düşük hızlarda genelde kayma sonucu bir iki defa düşüldü. Ama onda bile şurada bir iki küçük boy atmalar falan oluştu. İşte gidon takozu. Bunlar zaten her düşmede, her motorda kırılabilecek, çıkabilecek veya çizilecek şeyler.
İşte şurada bir iki küçük boyatmaları veyahut da şurada bir iki küçük boyatmaları tarzı şeyler oluştu. Öyle ağır bir kırılma, çatlak bu tip bir şeyler yok. Motorun şu parçaları gerçekten sağlam, plastik, kalın bir malzeme. Hani böyle kalitesiz bir his vermiyor yani, öyle söyleyeyim. Titreşim konusunda motorda ben titreşim hissetmiyorum. Yalan yani herhangi bir titreşim gibi bir sorun yok bu motorda. Gayet iyi. O konuda da şüpheniz olmasın aklınızda.